Kızım harika bir tur olacak ama bak otobüste senin yaşında arkadaşların olacak. Bak kızım ne dedim sana? Buraya buraya.
Ercüment Bey.
Hani benim yaşımda çocuklar olacaktı?
Kızım bunlar da yaşlanınca çocuk gibi oluyorlar zaten. Hadi gidelim.
İlk rotamız Falezler.
İlk rotamız Falezler.
Tamam Ercüment Bey.
Hocam hayırdır ne olmuş orada ya?
Biri düşüp öldü.
Kim bilir hangi eve ateş düştü ha?
Bu otobüsten indi.
Hangi otobüsten?
Bu nasıl örtü ya? Başka örtü mü bulamadınız?
Ercüment Bey biz bildiğiniz gruplardan değiliz.
Seks gibi bir şey.
Ne münasebet ayol.
Ooh, lovely.
Nasıl bir teşkilat bunlar?
Seni saçlarından tutup havaya kaldırır, ikiye katlar atarım çöpe.
Bıktım bu eril dilden, bıktım. Siz de ne işveliymişsiniz.
Jale Hanım otobüse binmek istemiyor.
Kimse beni langırt takımına almadı.
Yediniz beni. Sen niye binmiyorsun otobüs?
Hangi otobüs?
Yediniz beni.
Alanço, kedi yap beni.
Al git kedi oldum.
Biri var bu otobüste aradığı.
Ne yapacaksınız?
Hadi odanıza gidin yatın Ömer amca.
O adama ne oldu?
on saattir teşvikiye imamından fazla cenaze uğurladım ben bugün. Lan bu adam niye uçtu?
Çok özlemişti uçmayı.
Kımıldamayın diyoruz, uçuyorsunuz ya.
Seviyorum seni Ercü.